Milli takımın yıldız futbolcularından Can Uzun, Eintracht Frankfurt formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Alman kulübü ile harika bir sezon geçiren Can Uzun'u Avrupa'nın dev kulüpleri takip etmeye başladı. Alman kulübü de Can Uzun'un bonservis bedelini belirledi. Milli takımın genç futbolcusu Can Uzun, geçtiğimiz sezon sergilediği performansının üzerine daha da koyarak yeni sezona bomba gibi bir giriş yaptı. Almanya'da en çok konuşulan futbolculardan biri olmayı başaran Can Uzun, Bayern Münih maçı dışında tüm maçlarda gol katkısı yapmayı başardı. Frankfurt, Can Uzun'un bonservis bedelini belirledi. İşte detaylar, Can Uzun devlerin hedefinde. Geçen sezon Almanya'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve milli takıma kadar yükselen Can Uzun, Avrupa'nın güçlü ekipleri tarafından dikkatle izleniyor. Marmoush, Ekitike ve Muani gibi yıldızları parlatarak büyük bonservisler kazanan Eintracht Frankfurt, şimdi de Can'ı büyük kulüplere satarak hatırı sayılır bir bonservis geliri elde etmek istiyor. Rekor ücret, Eintracht Frankfurt'un Can Uzun için istediği bonservis bedeli ortaya çıktı. Almanya'da çıkan haberlere göre Frankfurt, Can Uzun için seksen milyon euro bonservis bedeli istiyor. Avrupa'dan bazı takımların Frankfurt'un kapısını çaldığı ve özellikle Premier Lig takımlarının on dokuz yaşındaki oyuncuya ilgi gösterdiği öğrenildi. Galatasaray maçında gol atmıştı, Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'la karşılaşan Frankfurt'ta Can Uzun, ilk yarının son dakikalarında attığı golle takımını iki ila bir öne geçirmişti. Mücadeleyi Frankfurt beş bir kazanmıştı. Bu sezon dokuz resmi maça çıkan Can Uzun, altı gol atarken dört de asist yaptı.